Şunu söyleyeyim. Şimdi geliyorum sosyal güvenlik sisteminde ne değişiklikler olacak? Bir, kamuoyuna yapılan yanlış bilgi şu. Efendim sosyal güvenlik sisteminde kadınlar 60 yaşına gelecek, erkekler 65 yaşına gelecek. Ya bütün vatandaşlar panik oldu. Ben tatildeyken bile çok sayıda insan beni aradı. Ya İsa Hocam sen SGK'da çalıştın, yıllarca teftiş yaptın, sistemin her boyutunda çalıştın. Böyle bir olay var mı? Yanlış, gerçek dışı. Neden gerçek dışı? Zaten EYT'lilerle ilgili biliyorsunuz yaş sorunu yok. EYT'lilerden sonra biz emeklilikte kademe bekleyenler diye bir grup var biliyorsunuz. 9 Eylül 99, 30 Nisan 2008 döneminde kadınlar 58, erkekler 60 yaşında emekli oluyor. Ve bunların yaşlarının değiştirilmesi söz konusu değildir. Yani şimdi biz burada TGRT aracılığıyla kamuoyunu gerçek anlamda bilgilendirmiş oluyoruz ki vatandaşımız panik yapmasın, sistemden çıkmasın. Demek ki az önceki söylediğim tarihte çalışanların yaşı asla değişmez. Çünkü hükümet yeni bir EYT'ye mahal vermeyecek. Şimdi geliyorum 65 meselesi.
Şimdi tam da EYT demişken İsa Bey, şimdi kademeli emeklilik bekleyenler de var.
Evet.
İşte bir günle 17 yıl kaybettik diyenler var. Bu kademeli emeklilik acaba bu bazı gruplar için gelir mi diye de merak ediyorum. Bu noktada ne dersiniz?
Şimdi tam da o noktada az önce vermiş olduğum şeyi tamamlayayım. 65 yaş olacak mı? Emeklilik yaşı 65 olacak mı? Evet. Emeklilik yaşı 1 Mayıs 2008'den sonra çalışanlar, buradan sesleniyoruz, çok önemli bilgi veriyoruz. Eğer işe giriş tarihiniz 30 Nisan 2008'den sonra, yani 1 Mayıs 2008 ve sonrası ise bir an önce gerekli olan primi doldurun. Doldurmadığınız takdirde 2048 yılına kadar kadın erkek emeklilik yaşı zaten 65 olacak. Zaten 65 olacak. Demek ki 1 Mayıs 2008'den sonra işe girmiş olan bütün vatandaşlarımızın bir an önce primlerini aralıksız bir şekilde yatırmaları, çalışıyorlarsa çalışmaya devam etmeleri lazım ki kadınlar 58, erkekler 60. Aksi takdirde ne olacak? Ne kadar geç doldururlarsa, örneğin 2036 yılında doldurdukları takdirde erkekler 60 yerine 61, 62, 63 ve 65'e kadar gidecek. Kadınlar da aynı şekilde 65'e kadar gidecek. İşin gerçek boyutu budur. Dolayısıyla yeni bir yaş düzenlemesi yoktur. Bunun ısrarla üzerine düşüyorum. Şimdi emeklilikte kademeyle ilgili en çok biz bu konuyu gündeme getiriyoruz. Defalarca söylüyoruz. TGRT Haber zaten bu işin öncüsü. Biliyorsunuz genel yayın yönetmenimiz Ercan Seki de çok fazla önem veriyor. Şunu söyleyelim. Emeklilikte kademeyle ilgili ya zaten kademe beklerlerken, emeklilikte kademe bekleyenler bir de kamuoyunda efendim yaş yükseltilecek deyince en fazla emeklilikte kademe bekleyenler haklı olarak Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan da mı olacağız diye çok sayıda sualler geliyor. Şunu söyleyeyim.
Şimdi emeklilikte kademede bir nasıl söyleyelim, bir milli piyango gibi bir düzenleme var. 8 Eylül 99'da işe girmiş. 9 Eylül 99'da bir gün sonra, hatta bir saat, birkaç saat sonra girenler arada bir uçurum var. Bununla ilgili elbette ki bir düzenleme yapılması mecburidir. Eninde sonunda bu yapılmak zorundadır. Daha önceden ben müteaddit kez dile getirmiştim. Emeklilikte kademe ile ilgili olan bu husus dünyada örneği yok. Bir gün birkaç saat sonra işe girdikten sonra arada 17 yıl, 20 yıl gibi bir uçurum olan bir emeklilik sistemi zaten sürdürülemez. Dolayısıyla bu minvalde bunlarla ilgili eninde sonunda bir düzenleme yapacağını söyleyebiliriz.